Herkese merhaba, günaydın, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Bugünkü hastamızda kulakla neler yapacağız onlardan bahsetmek istiyorum. Önce iki kulak arasındaki farklılıklara bakalım. Helix biraz daha düz. Helix'in burada bir tık daha çıkıntısı var. Belki işlem sonrasında buradaki çıkıntı dikkatimizi çekerse bunu tıraşlamamız gerekebilir. Antihelix'ini üst tarafta biraz belirginleştireceğiz. Kulağı arkaya yaklaştıracağız biraz şu orta üst kısımdan. Bunu yaptığımız zaman kulak memesi biraz dikkat çekici olabilir. Hafiften de kulak memesini düzelteceğiz. Yani yapacağımız işlem bu. Böyle yaptığımızda şu helix'teki çıkıntı birazcık dikkat çekiyor. Belki buradan bir tıraşlama yaparız. Ama belki onu yapınca bakacağız. Burada da üstte hafif antihelix'ini belirginleştirip kulağı biraz arkaya doğru alacağız. Aslında konkal kartilajın biraz büyük olup kulağı öne itmesinden hafif kepçeliği var. Şöyle. Tabii beraberinde mecburen kulak memesini biraz düzelteceğiz. İlk başta ortadaki antihelix kısmını biraz daha belirgin görebilirsiniz ama kulak hafif esneyince doğallaşacak. Yapacağımız işlem şu aslında bilirsiniz. Biraz yakın olacak ilk başta, sonra birazcık açılacak. Bir bitince bakalım. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İşlemi bitirdik. Yaptıklarımızı kısaca anlatacağım. Kulak memesini düzeltip buradaki kıvrımı biraz daha farklı duruyordu. O yüzden buraya tekrar düzeltici bir dikiş attık. İç kıvrımını oluşturup kulağın arkaya doğru yaklaştırdık. Buradaki çıkıntıdan tıraşlama yapmadık. Biraz daha arkaya alınca daha çok benzedi. Çok gözümüze batmadı. O yüzden tıraşlama yapmadık. Böyle dönelim. Aynı şekilde kulak memesini düzeltip iç kıvrım yapıp biraz arkaya yaklaştırdık. Bakın buradaki helix çıkıntısı daha az. Buradaki bir tık daha fazla. Birbirine mümkün olduğu kadar benzetmeye çalıştık. Güzel iyileşsin inşallah. Hafif üstlerden açılacak. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.